Serpil Hanımcığım, sizinkiler balık yakalamaya mı gittiler?
Yok, yelken basacaklar.
Ha ne o? Ya, tekstil falan gibi bir şey mi yoksa?
Yok Fatma Hanım, yani yelkenliyle gezecekler.
Ay ne güzel biricik. Orada barbekü yakarlar onlar acıkınca. Oh sefalar olsun. Gel keyfim gel.
Ya kadına bak hala barbekü diyor ya.
Tamam Mahmutcuğum. <laughs> Mahmutcuğum, hadi istersen biz kalkalım.
Efendim zaten hasta ziyareti kısa olurmuş.
Ne hastası Mahmut Beyciğim? Ben gayet iyiyim. Bir Kemal'im gelsin yoksa bana çok kızar. Yemek yemeden hiçbirinizi bırakmam.
Aa Serpil Hanımcığım yaşasın barbekü yapacağız değil mi?
Ya bana bak Fatma Hanım, bir daha barbekü lafı edersen vallahi seni kızartacağım.
Tamam Mahmutcuğum, tamam. <laughs>
Aa yalnız <laughs> babamlar o kadar erken gelmez bence.
O neden canım?
Nurhan yanlarında çünkü.
Yani ne olabilir Rüyam? Şu an gayet güzel vakit geçiriyorlardır.
Tabii tabii.
Bence de Boncam, yani pozitif düşünelim, pozitif olalım değil mi? Hep pozitif olalım. Eminim şu anda çok eğleniyorlardır.
Kemal Bey kendine gelmiş.
Ne oldu? Neredeyiz?
Ulan Nurhan, bizi bir ıssız adaya düşürmediğin kalmıştı. O da oldu, rahatla artık.
Issız adamı?
He, ıssız ada. Nasıl becerdiysen hala.
Rüya bu herhalde değil mi? Ah.
Al sana rüya. Rüya mıymış? He? Rüya mıymış? Söyle bana rüya mıymış? Söylesene Nurhan!
Sen rüya sakin ol ya. Sakin ol ya. Sakin ol.
La hakikaten ya. Nasıl becerdin sen bu işi Nurhan ya?
Ya Kemal Bey sizi temin ederim. Ben bir şey yapmadım. Hadi dümenin kilitlenmesi benim suçum mu?
Senin suçun. Bunca yıldır denize açılırmış, benim başıma böyle bir şey gelmedi. Dümenin başında en son sen vardın.
Ya koca tekneyi nasıl batırdın ya Nurhan? Nasıl becerdin bunu ya?
Ya yapmasan ben bir şey yapmadım ya. Şanssızlık.
Bana bak, senin olduğun yerde zaten şanstan bahsedilemez. Şans seni gördü mü 15 kilometre uzağa kaçar. Ha buraya bak ya, 15 milyonluk koca şehirde bula bula ha bu ıssız adaya getirdin bizi ya.
Büfe müfe de yok. Vallahi açlıktan öleceğiz burada yani ha.
Tamam. Tamam. Panik yok. Panik yok. Şimdi baba. Şimdi biz yaklaşık 3 mil açıktayız. Diyorum ki yüzerek kurtulabiliriz yani.
Çok doğru söyledin. Sen hayatında hiç 3 kilometre yüzdün mü sen? He? La oğlum buranın akıntısı var. Akıntı alır götürür adamı. Gözünü bir açar bir kaparsın, baktın Bandırma'dasın.
Babacığım ben sizi kurtarmak için canımı feda ederim yani, o anlamda söylüyorum.
Tamam şimdi sakin oluyoruz. Nedir? Eninde sonunda okyanusun ortasında bir adada değiliz yani. Marmara'nın ortasında bir yerdeyiz. Elbet buradan birileri geçer görür bizi.
Ağzınızdan bal damlıyor Kemal Bey. Bakın tekne.
Ha, ha.
Tekne.
La el sallayın, la el sallayın.
Hey! Buradayız! Buradayız! Hey! Gördüler baba! Gördüler! El salladım gördüler. Hepimizi kurtardım. Nurhan bizi bu adaya düşürdü ama ben kurtardım.
Yok ya. Sen el sallıyorsun da biz armut mu topluyoruz? Biz de el salladık. Bizi gördüler.
Ya bırakın didişmeyi. El sallayın haydi.
Ya, hey! Hey!
Ya Kemal Bey, el sallıyoruz da bunlar bizi gördülerse niye yönlerini değiştirmediler hala?
Ne bileyim ben, keyiften sallayırız zannettiler ya.
Doğru söylüyorsunuz. Koca İstanbul'da bizim gibi kaç kişi adada mahsur kalır değil mi?
Çok doğru söylüyorsun. Sence kaç kişi?
4 kişi.
Evet. Denize açılan 3 kişi, bir de Nurhan etti sana 4 kişi.
Efendim bizi turist, balıkçı, mangalcı, mangalcı zannedecekler. Kimse gelmeyecek bizi kurtarmıyor efendim.
Ulan Nurhan, ulan Nurhan yine yaptı yapacağını ha.
Ama efendim ya.
Sus! Ağzını açma. Ağzını açma seni bak adırsını ambarlarına tıkarım. Lost olduk burada baba ya.
Tamam, tamam, tamam dur şimdi sakin olun, panik yapmayın. Elbet buralardan biri geçer bizi görür herhalde ya.
Ya. Baksanıza.
Nurhan cevap vermiyor.
Aynen. Sarpişkom'unki de açılmıyor.
Babacığınız da cevap vermiyor.
Aa, annişkocuğum, başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Ay, yok canım, aa, yok, iyi düşünelim, iyi olalım, olur mu öyle şey? Aa.
Ha, iyi de anneciğim hiçbirinin telefonu cevap vermiyor.
Başlarına bir şey geldi galiba.
Annişkocuğum, ya tekneleri battıysa?
Aa, sakin ol evladım, sakin ol. Aa, pozitif düşünüyoruz değil mi? Pozitif düşünüyoruz, iyi oluyoruz.
Canım niye endişe ediyorsunuz? Belki bir yerde mola vermişlerdir. Barbekü yapmışlardır. Balıkları löp löp götürüyorlardır.
Hala kadın barbekü diyor ya.
Tamam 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 Mahmutcuğum. <laughs>
Belki telefonun çekmediği bir yerdedirler.
Olabilir.
Yok baba. Su kaçmış buna. Çalışmaz bu telefon.
Benimkinin de içine su girmiş. Mümkün değil, çalışmaz.
Vaktinizi harcamayın. Ben peşi peşin söyleyeyim. Bu telefonlarla hiçbir yere ulaşamayız.
Ya böyle bir aletleri parçalasanız, her birini tek tek kurutsanız belki o zaman işe yarar.
Yok baba, bunlar son teknoloji. Öyle parçalanıp ayrılmıyor bunlar.
He, benimki de son model vallahi. 8S. Mümkün değil, açılmaz yani. Mümkün değil.
Bir dakika. Bir dakika, benim telefon. Benim telefon açılabilir. Kuruturuz parçalarını güneşte, çalışır belki.
Vay be Nurhan. Züğürtlüğün ilk defa işe yaradı ha.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Zaten fazla su almamıştır ya. Bu takoz modeller böyle oluyor. <laughs> Yok.
Hadi konuşmakla vakit geçirmeyin. Açın da bir an önce kurutun. Şükrü, sen de böyle git bir adayı keşfet gel bakalım ne var ne yok.
Ya baba, hani kayalıklarda battı ya tekne, belki de fark ederler diyorum ya.
Zannetmem Sarp. Biz adanın görünmeyen tarafında tekneyi vurdurduk. Yani eğer büyük ada tarafından olsaydı oradan görülürdü yani.
Heh. Aha açıldı. Açıldı. Şimdi bunu güneşte kuruttuk mu tamamdır. Daha önce de böyle olmuştu. Bir keresinde cep telefonumu pantolonumda unutmuştum. Annem çamaşır makinesinde yıkadı. Sonra çıkarttık, kuruttuk. Şöyle bırakıyorum.
Ne anlatıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun sen? Takoz telefonun var diye sana şimdi madalya mı takacağız? Ha? Ne yapalım? Tekneyi batırıp bizi tavşan adasına düşürdün diye unutalım mı bütün bunları?
Ya Sarp sen hala orada mısın? İsteyerek olmadı. Şanssızlık.
Şanssızlık mı? Bana kalsa delikanlı, eğer yaşın tutsa Titanic'i de sen batırdın ama yaşın tutmayı dua et ki.
Ha.
Sen ne arıyorsun burada Şükrü?
Efendim keşfe gittim de adanın tamamı zaten 100 metre. Gittim keşfettim geldim.
Oo. Of baba. Kesin lost olduk burada yani. Hani bir kara dumanımız eksik bizi böyle sarıp sarmalayacak.
Kara duman mı? La bir yerde ateş mi gördün?
Yok baba yok, o dizi. Hani var ya böyle uçak düşüyor. Orada others var. Böyle ambarların kapağını falan açıyorlar filan. Meğer bundan sonra öğreniyoruz ki ölüymüşler de Araf'talarmış filan, öyle bir balon filan.
La öyle dizi mi olur ya?
Vallahi babacığım biz de zaten 6. sezonun sonunda fark ettik yani böyle bir balon olduğunu.
Şükrü, sen öyle sepet gibi durma orada. Çık adanın yüksek bir yerine de oralardan etrafa bak, gelen geçen gemi var mı diye. Hadi bakayım.
Hay Şükrü, çık Şükrü.
Çıkayım.
Hadi.
Oldu efendim.
Babacığım şimdi bu tip dizilerde yani en büyük sıkıntı zaten final. Final bulamıyorlar zaten. Orada daralıyor o.
Orada bir eksiklik var zaten. Senaryodan da kaynaklanıyor biraz da tabii. Hikayeden kaynaklanıyor.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.